yirminci yüzyılın sonlarına doğru bilim dünyasını sarsan, evren hakkındaki bütün bildiklerimizi bir anda sorgulamamıza neden olan bir keşif yapıldı. Meğer evren sadece sessiz sedasız bir şekilde genişlemiyor, aksine bu genişleme inanılmaz bir süratle de hızlanıyormuş. İşte bu beklenmedik, hatta şok edici hızlanmanın arkasındaki o gizemli itici güce bilim insanları pek de yaratıcı olmayan ama durumu iyi özetleyen bir isim verdi. Karanlık enerji. Karanlık demelerinin sebebi de evrenin kaderini bu denli derinden etkilemesine rağmen onun ne olduğunu, nasıl bir yapısı olduğunu hala tam olarak anlayamamış olmamız. Bu karanlık enerjinin evrendeki ağırlığı ise dudak uçuklatacak cinsten. Şöyle hayal edin. Hani şu etrafımızda gördüğümüz, dokunabildiğimiz yıldızları, gezegenleri, bizleri oluşturan bütün normal madde var ya, yani protonlar, nötronlar ve elektronlardan oluşan baryonik madde evrenin toplam kütle enerji bütçesinin sadece ufacık bir kısmını, yaklaşık olarak yüzde beşini oluşturuyor. Peki geri kalan yüzde doksan beş? İşte işin ilginçleştiği yerde burası. Bu yüzde doksan beşin yaklaşık yüzde yirmi yedilik bir kısmı adına karanlık madde dediğimiz, yine ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz ama galaksilerin dönüş hızlarından ve kütle çekimsel merceklenme gibi etkilerinden dolayı varlığını anladığımız, ışıkla etkileşmeyen yani görünmeyen bir başka gizemli maddeden oluşuyor. Geriye kalan o devasa yaklaşık yüzde altmış sekizlik kısım ise işte bu bahsettiğimiz arkadaş olan karanlık enerjiye ait. Şimdi bu karanlık enerji ve karanlık madde terimleri kulağa benzer gelse de evren üzerindeki etkileri açısından birbirlerine tamamen zıtlar. Karanlık madde adından da anlaşılacağı gibi bir madde ve kütle çekimi yoluyla her şeyi kendine doğru çekmeye, bir araya toplamaya çalışıyor. Galaksilerin içinde yıldızları bir arada tutan, galaksi kümelerinin dağılmasını engelleyen görünmez bir yapıştırıcı gibi düşünebilirsiniz onu. Karanlık enerji ise tam tersi bir iş yapıyor. O bir enerji türü ve uzayın kendisini iterek her şeyin birbirinden daha hızlı uzaklaşmasına neden oluyor. Peki bu karanlık enerji fikri birdenbire mi ortaya çıktı? Aslında hayır. Bu gizemli keşfin kökleri çok daha eskilere, yirminci yüzyılın başlarına dahi fizikçi Albert Einstein'ın genel görelilik kuramına kadar uzanıyor. Fakat kaderin bir cilvesi olarak einstein bu adımı attıktan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerikalı astronom Edwin Hubble yaptığı dikkatli gözlemlerle uzak galaksilerden gelen ışığın kırmızıya kaydığını, yani dalga boyunun uzadığını ve bu kırmızıya kayma miktarının galaksinin uzaklığıyla doğru orantılı olduğunu gösterdi. Bu Hubble yasası olarak bilinen keşif, evrenin statik olmadığını, tam tersine genişlemekte olduğunun kesin bir kanıtıydı.
Bu keşifle birlikte Einstein'ın evreni statik tutmak için eklediği kozmolojik sabite olan ihtiyaç ortadan kalkmış gibi göründü. Hatta Einstein'ın kendi denklemlerinin doğal olarak öngördüğü genişleyen evreni kabul etmek yerine bu sabiti eklemesini daha sonra kariyerimin en büyük hatasıydı diye nitelendirdiği söylenir. Çünkü eğer bu sabiti eklemeseydi evrenin genişlediğini teorik olarak öngören ilk kişi olacaktı. Einstein'ın hatası olarak görülen bu kozmolojik sabit, yirminci yüzyılın sonlarında evrenin sadece genişlemekle kalmayıp bu genişlemenin bir de hızlandığının keşfedilmesiyle küllerinden yeniden doğdu. Eğer evren hızlanarak genişliyorsa o zaman kütle çekimine karşı koyan, hatta onu yenen bir tür itici gücün olması gerekiyordu. İşte Einstein'ın kozmolojik sabiti bu kez vakum enerjisi, yani teorik olarak bomboş uzayın bile sahip olduğu düşünülen içsel bir enerji olarak yeniden yorumlandı ve bu gizemli karanlık enerji için doğal bir aday haline geldi. Vakum enerjisinin evren genişlese bile yoğunluğunun sabit kalması ve her yöne doğru negatif bir basınç uygulaması bekleniyordu ki bu tam da karanlık enerjiden beklenen bir davranıştı. Evren anlayışımızdaki asıl sarsıntı ve karanlık enerjinin somut bir şekilde gündeme gelmesi ise bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaşandı. Birbirinden bağımsız çalışan iki ayrı gökbilimci ekibi, biri Saul Perlmutter liderliğindeki Süpernova Kozmolojisi Projesi, diğeri ise Brian Schmidt ve Adam Riess önderliğindeki Yüksek Z Süpernova Arama ekibi, evrenin genişlemesinin sanıldığının aksine hızlandığını gösteren gerçekten şaşırtıcı sonuçlar açıkladılar. İşin ilginç tarafı her iki ekip de aslında evrendeki toplam madde miktarını ölçerek kütle çekiminin evrenin genişlemesini ne kadar yavaşlattığını bulmayı hedefliyordu. Yani yola bir şey bekleyerek çıkmışlar ama bambaşka ve çok daha heyecan verici bir sonuçla karşılaşmışlardı. Her iki ekip de çalışmalarında Tipla Süpernova adı verilen özel bir tür yıldız patlamasını kullandılar. Bu Tipla süpernovalar evrende mesafe ölçmek için son derece güvenilir standart mumlar olarak kabul edilirler. Bu tutarlı patlama mekanizması sayesinde Tipla süpernovalar patladıklarında neredeyse her zaman aynı mutlak parlaklığa ulaşırlar. Dolayısıyla gökbilimciler bu süpernovaları bize ne kadar sönük göründüğünü ölçerek onların ne kadar uzakta olduğunu oldukça hassas bir şekilde hesaplayabilirler. Aynı zamanda bu süpernovalardan gelen ışığın ne kadar kırmızıya kaydığına bakarak da bunu Hubble yasasından hatırlayın, evrenin o dönemdeki genişleme hızını belirleyebilirler. İşte bu iki ekip çok uzaktaki Tipla süpernovaları gözlemlediler ve bu süpernovaların eğer evrenin genişlemesi kütle çekimi nedeniyle yavaşlıyor olsaydı beklenenden daha sönük görünmesi gerektiğini fark ettiler. Daha sönük görünmeleri onların aslında tahmin edilenden daha uzak oldukları anlamına geliyordu. Bu da ancak tek bir şekilde açıklanabilirdi. Evrenin geçmişteki bir noktadan itibaren genişlemesi yavaşlamak yerine hızlanmaya başlamıştı.
Tipla süpernova gözlemleri evrenin hızlanarak genişlediğine dair ilk güçlü ve doğrudan kanıtları sunmuştu. Ama bilim insanları bu iddiayı destekleyecek başka, bağımsız kozmolojik gözlemler aramaya devam ettiler. Neyse ki aradıkları destekleyici kanıtlar da çok geçmeden geldi. Bu kanıtlardan ilki evrenin bebeklik döneminden. Büyük patlamadan yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonrasından kalan bir ışık olan kozmik mikrodalga arka planıdır. Evren ilk oluştuğunda çok sıcak ve yoğunken her yere yayılmış olan ışığın evren yeterince soğuyup atomların oluşmasına ve ışığın serbestçe hareket etmesine izin verdiği andan itibaren bize kadar ulaşan bir nevi fosil ışımasıdır. Bu ışıma gökyüzünün her yönünde neredeyse mükemmel bir tek düzeliğe sahiptir. Ama içinde çok küçük sıcaklık dalgalanmaları barındırır. İşte bu minicik sıcaklık farkları evrenin bugünkü büyük ölçekli yapılarının tohumlarıdır. Ve evrenin genel birleşimine, yani içinde ne kadar normal madde, ne kadar karanlık madde ve ne kadar karanlık enerji olduğuna son derece duyarlıdır. C O B, V MAP ve daha sonra Planck gibi son derece hassas uydularla yapılan K M A ölçümleri analiz edildiğinde sonuçların süpernova bulgularıyla mükemmel bir uyum içinde olduğu ve önemli miktarda karanlık enerji içeren bir evren modelini güçlü bir şekilde desteklediği görülür. K M A verileri özellikle karanlık enerjiyi bir kozmolojik sabit olarak içeren standart kozmolojik modelin parametrelerini çok hassas bir şekilde sınırlamamıza yardımcı olur. Peki tamam, evrenin hızlanarak genişlediği artık neredeyse kesin gibi. Peki onu bu kadar gizemli kılan ne? Karanlık enerjinin evrenin genişlemesini hızlandırabilmesi için gerçekten çok tuhaf bir özelliğe sahip olması gerekiyor. Einstein'ın genel görelilik kuramına göre kütle çekimini sadece kütle veya enerji yoğunluğu değil, aynı zamanda basınç da etkiler. Normal madde veya radyasyon gibi pozitif basınca sahip şeyler bildiğimiz çekici kütle çekim etkisini yaratır. Ancak eğer bir şeyin basıncı negatif olursa bu durum itici bir kütle çekim etkisi yaratır ve uzayı adeta kendi kendinden uzaklaştırır. Yani genişlemesini hızlandırır. İşte karanlık enerjiye atfedilen bu anti kütle çekim benzeri davranışın temelinde negatif basınç özelliği yatar. Karanlık enerjinin özelliklerini daha iyi tanımlamak için bilim insanları durum denklemi parametresi adını verdikleri ve genellikle W harfiyle gösterilen bir değer kullanırlar. Bu W parametresi basitçe karanlık enerjinin basıncının kendi enerji yoğunluğuna oranıdır. Eğer karanlık enerji Einstein'ın en başta düşündüğü gibi sabit bir kozmolojik sabitse o zaman bu W değeri tam olarak eksi bir olurdu. Bu durumda evren genişlese bile karanlık enerjinin birim hacimdeki yoğunluğu hiç değişmez, hep aynı kalırdı.
Fakat bu karanlık enerjiyle ilgili en büyük ve belki de fizikteki en derin bulmacalardan biri kozmolojik sabit problemi olarak bilinir. Kuantum alan teorisi, yani atom altı parçacıkların ve kuvvetlerin davranışını açıklayan teorimiz, boş uzayın veya vakumun bile aslında boş olmadığını, sürekli olarak sanal parçacık çiftlerinin kuantum dalgalanmaları nedeniyle ortaya çıktığını ve bu yüzden vakumun bile önemli miktarda bir enerjiye sahip olması gerektiğini öngörür. Peki bu kadar konuştuk. Şimdi karanlık enerjinin ne olduğu sorusundan bir adım öteye geçip evrenin nihai geleceğinin ne gibi etkileri olabileceğine baktığımızda belirsizlikler daha da artıyor. Evrenin kaderi büyük ölçüde bu gizemli enerjinin gelecekte nasıl davranacağına, özellikle de durum denklemi parametresi W'nun değerine ve zamanla değişip değişmeyeceğine bağlı. Bu senaryoların hepsi karanlık enerji hakkındaki şu anki eksik anlayışımıza dayanan tahminlerdir ve gelecekteki keşiflerle tamamen değişebilir. En yaygın kabul gören ve eğer karanlık enerji gerçekten Einstein'ın kozmolojik sabiti gibi ise, yani W eşittir bir ise veya itici etkisi gelecekte de süresiz olarak devam ederse gerçekleşmesi beklenen senaryo büyük donma veya diğer adıyla ısıl ölümdür. Bu senaryoya göre evren hızlanarak genişlemeye sonsuza dek devam edecek. Galaksiler birbirinden gittikçe artan bir hızla uzaklaşacak, sonunda bizim gözlem ufkumuzun, yani ışığın bize ulaşabileceği en uzak mesafenin ötesine geçerek bir bir gözden kaybolacaklardır. Evren giderek daha soğuk, daha karanlık, daha boş ve daha tek düze bir hale gelecek, sonunda hiçbir işin yapılamayacağı, hiçbir anlamlı yapının var olamayacağı maksimum antropi durumuna, yani bir ısıl ölüme ulaşacaktır. Bu oldukça kasvetli ama şu anki verilere göre en olası görülen sonlardan biri. Acaba o Einstein'ın bir zamanlar en büyük hatam dediği ama sonra küllerinden doğan basit bir kozmolojik sabit mi? Yoksa zamanla ve uzayda değişen dinamik bir alan olan Kuintessans gibi daha egzotik bir şey mi? Ya da belki de sorun enerjiyle ilgili değil de kütle çekimini anlama şeklimizde mi ve genel görelilik teorisini büyük ölçeklerde modifiye mi etmemiz gerekiyor? İşte bu sorular hala koskocaman bir sır.